Merhaba köfteler, yine bir eğitici video ile karşınızdayız. Şimdi G T A'nın fazla anlatmazlar. G T A'nın çok fazla tuşu, çok fazla özelliği var. Mesela bakın, silahınızın eğer e, ışık upgrade'i varsa sağ kliğe basmışken E'ye basarsanız ışığı açar. Yine sağ klikle nişan almışken Space'e basarsanız böyle takla atar sağa sola gittiğiniz yöne. Böyle özellikler vardır. V'ye basarsanız first person modunda izleyebilirsiniz. Ee, yine e, Q ile siper alabiliyorsunuz. Bunu biliyorsunuzdur muhtemelen. Space ile atlıyorsunuz falan filan. Bunlar hareketlerdeki bilinmeyen şeyler. Aklıma geldikçe gösteriyorum ama size daha önemli şeyler anlatacağım. Şimdi menüler. Şimdi S, ilk başta harita. Harita çok önemli. Haritaya Escape'e basıyorsunuz. Sonra bir kere tıkladığınızda harita tam ekran oluyor. Burada orta mouse'la kaydırabiliyorsunuz. Burada şey önemli, bakın sağ tarafta simgeler var. Benim kafam biraz kapatıyor ama görüyorsunuz. Onlar önemli. Ayrıca onun dışında şurası önemli. Mesela bir görevde, YouTube'a attığım görevde şey gösteriyordu. Mesela şu yazı bu bölgenin neresi olduğunu, şu dörtlü var ya, bunun gösterdiği yeri gösteriyor. Bunun gösterdiği yere taba basarak bir işaret koyabiliyorsunuz. Daha sonra bu bölgeye gitmek istiyorsunuzdur mesela. Bunlardan istediğiniz kadar koyabiliyorsunuz. Kaldırmak için de tekrar böyle kaldırıyorsunuz. Sonra bir yere gitmek istiyorsunuz. Mesela ben atıyorum şuradaki hangarıma gitmek istiyorum. Buraya çift tıkladığımda bu mor yol G P S rotası oluşturuyor. Bu G P S rotasını yine çift tıklayarak başka bir yere kaldırabiliyorsunuz. Bunlar önemli şeyler. G T A'nın haritası önemli. Ee, hep kullanacağınız bir şey. Bu haritada başka oyuncuları görebiliyorsunuz. Başka oyuncuların mesela düşmanımsıysa daha kırmızı pembe gibi gözükebiliyor. Yani çok fazla insanı öldürüyorsa. Yine kendi aracınızın yerini görebiliyorsunuz. Mesela buradaymış benim, e, helikopterim. Burada da, e, şeyim gözüküyor, aracım gözüküyor. Yine mesela cep telefonu çok önemli. Cep telefonunda mesela bir oyuna girmek istiyorum. Bakın Martin'den gelen bir davet. Gerald'ın görevleri var. Burada başka birinin heist'ına girebilirsiniz mesela. Heist yapacak paranız yoktur, apartmanı alacak. Ama başka biri heist'a davet edince buradan seçip Enter'a basarsanız giriyorsunuz. Yine önemli, e, S M S'ler gelebiliyor. Mesela Simeon burada bana şey diyor, bu araçları bul, bana getir, ben de sana para vereyim diyor. Bence yapmayın, çok para kazandırmıyor bu görevler. Hani bir kere denemek için yapabilirsiniz. Buradan telefon çekebiliyorsunuz. İlginç özelliklerden bazıları. Şu mesela sizin bir, e, şeye girmeniz için buna gelmeniz gerekiyor. Bir, e, organizasyona girmeniz için birisi C E O'dur.
Davet atmıştır size. Buradan kabul ediyorsunuz. Yine motosiklet kulübüne buraya S M S geliyor. Oradan kabul ediyorsunuz. Onun dışında önemli bir şey pek de yok galiba. Burada şeyler var. Hani istiyorsanız <laughs> sesini falan telefonunu değiştirebiliyorsunuz da çok bana mantıklı gelmedi. Onun dışında ne var? M tuşu arkadaşlar. M tuşu çok önemli. M tuşu sizin her işinizi hallettiğiniz tuş. Ben şu an mesela C E O idim. C E O'luktan retire'a bastım, çıktım. Artık C E O değilim. C E O iken veya motosiklet kulübü başkanı iken şey moda gidemiyorsunuz. Bu M'de yine orası. Pasif moda gidemiyorsunuz. Bu pasif mod, e, yeni başlayanların hayatını kurtarıyor. Bakın silahım gitti, silah seçemiyorum. Ama beni de başka player'lar vuramıyor, oyuncular. Ama mesela polisin ben dikkatini çekersem polis beni vurabilir hala. Polis çünkü bilgisayar. Ama bu moddayken de, e, herhangi bir görev yapamıyoruz. O yüzden pasif moddan çıkıyorum. Mesela sizin şu anda hem motosiklet kulübünüz hem de ofisiniz var. Ofisi almanız gerekiyor internetten ama ofisi aldığınız zaman, e, C E O'ya, e, kayıt olmak için, yani yönetici olmak için şu Secure Serve basıp, e, Register as C E O demeniz gerekiyor. Mesela ben şu an pasif mod cooldown'unda olduğum için başlayamıyorum. Bitecek sağ aşağıda pasif mod cooldown'um ve, e, şey olabileceğim. Bakın C E O oldum. Rengim turuncu oldu. Ben yine buradan, e, C E O iken bu organizasyonun opsiyonlarına bakabiliyorum. Bakın burada ne var? E, birilerini çağırabiliyorum. Şu an serverımda başka kimse yok, o yüzden çağıramıyorum. Buradan davet atıyorum. O kişi de kabul edince, e, otomatik olarak biz partide gibi oluyoruz. Yani takım gibi oluyoruz. Onun dışında yine, e, ismini değiştirebiliyorsunuz. Tarzını vesaire değiştirebiliyorsunuz. Biraz R P yönleri var yani buranın. Buradan böyle bir görev açabiliyorsunuz. Ee, şeyin kendine uygun görevleri var. Yapabilirsiniz. Bir miktar para veriyor. Fena da değil getirileri. Başlangıç için hiç fena değil hatta. Ee, onun dışında C E O, e, araçlarını çağırabiliyorsunuz ki Buzzard'ın niye iyi olduğunu söylemiştim. Bunu çağırdığım zaman şak diye yanıma helikopter geliyor. Ee, bu helikopteri değerini aslında bu ortaya çıkartıyor. Bakın şuraya geldi hemen helikopter. Normalde uçan araçlar genelde şehrin belli noktalarına yerleştirilir ama C E O'ysanız bu Buzzard helikopterini istediğiniz yere çağırabiliyorsunuz ve bu yapamıyorsunuz M'deki menüden. M'deki menüde başka neler var?
Ee, envanterinize girebiliyorsunuz. Bakın buradan atıyorum ben zarar gördüm. Tamam mı? Şu an canım biraz azaldı. Hemen ne yapıyorum? Buradan zırhım var. Bastım. Bakın sol altta mavi bir şey doldu. Haritanın yanında. O mavi şey boştu. Zırhı harcadım gitti. Bunu savaş esnasında bile yapabiliyorsunuz. Hatta zırhımı da göster diyeceğim. Göstermiyor galiba. Neyse. Ee, ya da tişörtün içine giymiş olabilir. Öyle bir durumu var. Bakın mesela burada da yine e, atıştırmalık var. Yiyebiliyorsunuz. Şu an yedim ve canım dolmaya başladı. Bunları biraz daha yerseniz biraz daha doluyor. Bakın doldu, fullendi. Ee, yani bunlar da çatışma esnasında işinize yarayan şeyler. Bir nevi pot gibi düşünebilirsiniz. Burada yine yürüyüşünüzü vesairenizi değiştirebiliyorsunuz. Ee, benim kendi hazır kaydettiğim kıyafetler var. Bu kıyafetleri kaydederseniz bunları hemen değiştirebiliyorsunuz. Bakın ayaküstü. Ee, değişik değişik kıyafetler var. Ben yine Vice City modunda gezmek istiyorum. Onun dışında neler var? Ee, dans vesaire böyle şeyler varmış. Yani orayı kurcalayın kendiniz. Çok önemli değil. Bunları konuşmak çok e, gerekli değil. Burada mesela uçaklarımı çağırabiliyorum. Cargo Bob'u çağırabiliyorum ama yakınıma gelmiyor Buzzard kadar. Mesela çağırayım Cargo Bob'u. Bakalım nereye gidecek. Gösterelim haritadan. Ee, perspektif olsun. Hemen bakmak istiyorum. Evet bakın buraya yerleştirdi Cargo Bob'u. Ee, ben burada yan yanayken indirdiğim helikopter de burada. Buzzard'ın işe yaramasının sebebi o. Tabi o öbür helikopterin de kendi faydaları var. O yüzden aldım. Ama araçlar başka bir videonun konusu. Onun dışında M menüsünde yine kaybettiğim bir şey var mı? Kendinizi öldürüp başka yerde kalkabiliyorsunuz. Bu önemli bir ayar. Bir server'a girdiğinizde nerede başlayacağınızı gösteriyor. Bu son kaldığınız lokasyon ama bu genelde iyi olmaz. Mesela ben e, bir mal satacaksam o satacağım şeyin yakınına e, doğmak isterim. Öyle bir yer tercih edebilirsiniz. Bu yerlerin isimlerine bakacaksınız. Yani hani e, aldığınız yere göre vesaire her şey değişiyor. Başka servisler var. Mesela e, benim Avenger ve Terrorbyte'ım, Mobile Operation Center'ım falan olduğu için bunları çağırabiliyorum. Bunlar e, biraz masraflı şeyler. Yani öyle süper araçları aldıysanız onları çağırmak için bu menü gerekiyor.
Onun dışında başka önemli bir şey benim gördüğüm kadarıyla yok. Günlük görevler var, bir de onları da göstereyim. Bu günlük görevleri her gün yaparsanız, bir ay boyunca yaparsanız çok fazla e, ödüller gelmeye başlıyor. İyi paralar gelmeye başlıyor. Ama benim tavsiyem e, yani bunlarla uğraşmayın. Çünkü çok kafayı yedirtiyor insana. Onun dışında ne var? Mesela online'a girdiniz. Ben bu lobide kafayı yedim, tamam mı? Yani millet habire beni öldürüyor. Hileciler var, gökten U F O'lar yağıyor falan. O zaman diyorsunuz abi beni başka bir e, server'a at. Bu yeni bir server bul demek. Burada benim ekibimin e, yoğunlukta olduğu bir server'a gitmek istiyorum demek bu. Ekibimizin yanına gitmek. Ee, siz benim ekibe dahil olduysanız, mesela ben oyundayım atıyorum, iki üç kişi girdik oyuna. Siz buna bastığınızda çok büyük ihtimalle benim yanıma düşüyorsunuz. Join Friends dedi, arkadaşlarımın yanına düşeyim demek oluyor ama arkadaşlarınızın yanına zaten Home'dan basıp join diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir özellik var. Home'da mesela insanlar açmış oyunu. Ben buradan herhangi birine join dediğim zaman onları görebileceğim. Onların serverına gidebileceğim. Yani arkadaşlara gitmek için burayı bulmanıza gerek yok. Buraya basmanıza gerek yok. Home'da yine e, arkadaş nasıl ekleniyor onu da göstereyim. Aslında videonun başında yapmak lazım ama ben bunu birkaç videoda daha gösterdiğim için. Sosyal kısma geliyoruz. E, Find Player'a bastığımız zaman arkadaşımızın nickine yazıyoruz. Mesela rastgele reis olarak açtığım yeni karakteri burada görüyorum. Bu karakteri eklemenize gerek yok arkadaşlar. Bunu e, kullanmıyorum ben yani. Asıl karakterim bu. O zamanlar hiç YouTube YouTube olmadığı için nickimiz böyle kaldı maalesef. Ee, onun dışında e, ekibe girmeyi şuradan gösterelim. Ekibe buradan arıyoruz. Ekip e, araması. Buradan birileri bizi davet ettiyse kabul edebiliyoruz. Buradan işte rastgele reis bizim ekibimiz yazınca çıkıyor. Köfte kırk kişi olmuşuz. Daha dün altı kişiydik. E, videolar yavaş yavaş gidiyor. iki bin kişiye ulaştık bugünlerde. Onun dışında mesela yeni karakter, e, şuna bastığınız zaman yeni karakterinize veya ikinci karakterinize geçebiliyorsunuz. Totalde iki karakter yapma hakkınız var. Ee, onun dışında yine bunu e, almışız. Bulunmuş gözüküyor. Şu bizim e, Epic'in verdiği premium olay bu.
Yani onun dışında benim dikkatimi çeken ne var? Mesela bir şeyleri kaçırdınız, tamam mı? Ha, joblar var. Joblar önemli. Mesela ben burada hoşuma giden bir jobu, yani e, araba yarışı olabilir. E, a, birbirlerine saklambaç tarzı vurduğun modlar var. Onlar olabilir. Yani birçok mod var. Ben burada mesela daha önceden beğendiğim görevleri bookmarked diyor, gösteriyor. Mesela stunt race'ler var. Bakın bunlar NASCAR tarzı yarışlar. Hot Ring, bakın gördüğünüz gibi ben bunu e, arayabiliyorum buradan. Şimdi aratmayacağım. Veya host edebiliyorum. Videosunu da izlemiştiniz bu yarışın. Kanalda var. Bu şekilde e, işleri, görevleri başlatabiliyorsunuz. G T A'da herhangi bir şeye sahip olmanız gerekmiyor. Bu görevleri yaparken, yani yarışları yaparken e, size zaten gerekli şeyler veriliyor. Bu şekilde devam edebiliyorsunuz. Onun dışında mesela bir göreviniz var ama ne olduğunu unuttunuz. Bakın burada e, şeyler yazıyor. İşte mesela ben az önceki videoda araç almıştım. Aracı bir yere bırakmıştım. Bunlar yazıyor işte F M J'yi al bilmem ne diye. Bu yardımda neler yazmış. Bu diyaloglarda, konuşmalarda neler çıkmış. Bu da işte e, günlük neler mesela. Bakın benim bütün eşyalarımın günlük kirası işte üç bin e, dolar vesaire tutmuş. Bir gün kırk sekiz saat arkadaşlar. Bunların dışında aklıma gelen ne var? Mesela beş seviye olmadan e, ev, araç falan alamıyorsunuz. Aynı zamanda Simeon sizi aramadan da e, bir şey yapamıyorsunuz. Simeon'un sizi araması için genelde elinizde silah olmadan şeye girmeniz gerekiyor. Bir markete girmeniz e, bunu sağlayabiliyor. Onun dışında benim aklıma ne geliyor? İşte klavyenin helikopter kullanırken klavyenin tuşlarıyla, abi öyle saçma bir yere park etmişiz ki patlayacağız galiba. İyi var, patlamadık. Saçma sapan bir yere e, yerleştirmiş. Hani hemen yakınımıza koyuyor diye söylerken ama neyse, hasar yok. Ya da varsa da minimal gibi duruyor. Klavyenin W, A S D ve işte sekiz iki beş tarzı tuşlarıyla helikopter kullanıyorsunuz. Genelde havaalanlarında helikopter, uçak vesaire bulabilirsiniz. Online'da da birçok şey bulunuyor. Onun dışında yine web sitelerini gösterdik zaten başka bir e, videoda.
Bakıyorum bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Yani benim aklıma gelen her şey bunlar. Kontrol ayarları buradan yapılıyor. Gamepad'iniz varsa gamepad'den, e, işte klavye mouse buradan. Kamerada değişik şeyler var. Yani daha uzaktan göster, daha yakından göster olabilir. Onun dışında ben bir şey görmedim. Ee, ben mesela sesli konuşmayı kapatmışım. Sesli konuşmayı açabilirim aslında, mantıklı ama e, video çekerken çok da gerek yok. Bir de Discord kullanıyoruz zaten. Evet, anladığım kadarıyla bu gayet uygun arkadaşlar. Tamamdır. Şimdilik G T A için gerekli temel bilgilerin, menü bilgilerinin, yani araştırma bilgilerinin çoğunu verdiğimi düşünüyorum. Yine siz e, sorularınızı aşağıya yazın. E, daha başka şeyleri de yazabilirsiniz. Mesela abi işte şu iş nasıl yapılıyor, işte abi motosiklet kulübünde nasıl yapılıyor vesaire. Kanala abone olmayı, beğenmeyi falan unutmayın. Şeye de gelebilirsiniz, Discord kanalımıza. Onun da linklerini atıyorum. Böyle böyle yavaş yavaş her konuda bilgilendirmeye çalışacağım sizi. Ki online'ın popülasyonu fazla olsun. Ben de dolu lobilerde araba yarışı oynayabileyim. Tek niyetim o ama bir yandan da kanalımız da büyüdü. O da güzel bir durum. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.